Evet, merhaba sevgili Kova, hoş geldin. Mart ayında seni ne bekler? Aşk olur, iş olur. Yani kariyer anlamında kartlar yoğun gelirse tabii ki anlatırız. Aşk yoğunluklu bir bakım olur. Bakalım Mart ayında sizi ne beklermiş arkadaşlar? Olası. Şöyle bir karalım kartlarımızı. Sizin ana konunuz ne olurmuş? Bir gün inşallah masada çekeceğim. Yoğunluğum çok arkadaşlar. Bir yandan video çekmek istiyorum ama eve geç geliyorum. Servis çok geç bırakıyor. Hadi bakalım. Çok mu şey görüyorsunuz? Şöyle yapsam açık. Tamam. Değer uymaz. Ana konu. Oo, şeytan kartıyla açtık sevgili Kova arkadaşlarım. Aman yarabbi diyelim. İlişkilere dikkat. Şimdi şeytan kartı biraz böyle tensel ilişkilerin artacağı bir ay olabilir. Yani şeytan kartıyla beraber. Bir Oğlak Burcu kişisi hayatınıza girebilir. Üçlü ilişkilere dikkat. Siz ya da yani siz olabilirsiniz bu şekilde üçlü ilişkiler, yasak ilişkiler içerisine girmek. Takılmak, tenselliğe ve maddesel hayata, maddi hayata aşırı düşkünlük birincisi. Tenselliğe aşırı düşkünlük, cinselliğe aşırı düşkünlük gibi konular gündeme gelebilir. E, aşırı para kazanma hırsı içerisine girebilirsiniz. Bu manada önümde kimseyi görmüyorum, hani kimseyi tanımıyorum deme ihtimaliniz söz konusu olabilir. Para kazanmak için yanlış yollara girmek söz konusu olabilir. Diğer konu. Karşınıza biraz böyle Kazanova biri gelebilir. İki tarafında iki kız e, ya da iki oğlan. Yani bilmiyorum kimler izliyor bilmiyorum ama biraz böyle şu ilişkilere girmek, iki kişiyi aynı anda idare etmek, partnerlerin evli olabilmesi, evliyseniz yasak ilişkiler içerisine girmek gibi konular var. Biraz böyle kendimi tanıyamıyorum, ne oluyor bana demeniz olası arkadaşlar. Evet, hep bir reflection var ve kendimi tanıyamıyorum ifadesi görüyorum ben. Onu söyleyeyim size. Biraz böyle normal e, inançlarınızın, inanç kalıplarının dışına çıkma ihtimaliniz yüksek arkadaşlar. Ben biraz öyle hissettim açıkçası. Ya da şöyle bir partnerle, eski bir ex bir partnerle belki barışma olabilir ama eskisi gibi değil bu insan, tanıyamıyorum bunu diyebilirsiniz. Reunion var ortada ama bir, tekrar bir beraberlik, bir birliktelik ama beraber olduğum insanı tanıyamıyorum diyebilirsiniz ya da beraber olduğunuz insan sizi tanı tanıyamayacak olabilir. Çok değişmiş diyebilirsiniz.
Evet, tutucu davranmaktan kaçınma. Biraz sanki böyle tutucuyum, işte öyle her şeyi yapmam, yasak ilişki neymiş, üçüncü kişi neymiş, aynı anda iki kişi idare etmek neymiş. Yani böyle bir serilme var arkadaşlar. Ve özgürlük durumları var. Ya sizin tarafınızda ya da dediğim gibi e, belki de beraber bir araya gelebileceğiniz ex partner olabilir bu insan. Biraz böyle serilmek, sere serpe böyle bir özgürleşmek söz konusu gibi duruyor. Çünkü neden? Geçmiş dönemde canım çok yandı. Kılıç onlusuyla beraber. Konu işse arkadaşlarım, geçmiş dönemde belki çok para kaybetmiş, iş kaybetmiş olabilirsiniz. Dolayısıyla şu an hayatım, hayatıma bakıyorum. Ee, işte kazanıyorum, ediyorum. Ee, başka yollara sapıyorum belki para kazanmak için. Ya da umursamıyorum. Maddiyata düşkünlüğüm var. Atıyorum. Ee, yani geçmişte bir can yanmışlık var. Deneyim diyor bakın. Geçmiş deneyimlerime bakarak ben şu anda bunu yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Yani bu kimileriniz için yanlış yola sapmak demeyelim de biraz böyle maneviyattan uzaklaşmak diyelim. O doğruculuktan uzaklaşmak söz konusu olabilir gibi duruyor. En son bakalım. Şimdi duygularınıza baktığımız zaman bir Lovers kartı geliyor. Hmm. Kart daha alacağım. Şimdi üçüncü kişi enerjisi olduğu için bakın beraberlik e, kurduğunuz, kurabileceğiniz insan, dediğim gibi evli olma ihtimali olabilir, birinci ihtimal arkadaşlar. Bir araya gelebileceğiniz ex bir aşkla yuva kurmak isteyebilirsiniz. Duygularınız o olabilir bu kişiyle ya da ikilemdeyim ben bu insanla alakalı diyebilirsiniz. İkilemdeyim, aile kurmak istiyorum ama çok emin değilim. Aile kurmak konusunda bir soğukluk yaşıyorum. Eğer yeniden bir araya geleceksiniz ya da bir partneriniz vardır şu an hayatınızda ama biraz böyle tanıyamıyorum. Bir değişti hareketleri, tav tavırları değişti, bakış açım değişti ve aile kurmak konusunda emin değilim gibi duygular ön plana çıkabilir gibi duruyor arkadaşlar. Biraz değişik. Bilinçaltında da böyle bir anne olma isteği olabilir. Bir imparatoriçe etkisi geldi. Anne olma isteği, aile olma isteği var. Belki. Ee, eğer dediğim gibi bu şeytan kartı bana hitap etmiyor diyorsanız bu karşınızdaki insanla alakalı. Bir araya gelebileceğiniz ex partner ya da şu anda beraber olduğunuz partnerle alakalı düşünceler. Bu kişi sizseniz evet ben böyle bir insanım zaten, takılıyorum hani serbest oluyorum arada bir, ne yap yani o, o eğilimdeyim, evet dediğin gibi eğilimde gidiyorum. Biraz böyle üçüncü kişi enerjileri, serbestleşme söz konusu ama bilinçaltıma doğurmak istiyorum. Belki evlenmek istiyorum.
Ama bilinç düzeyine baktığım zaman da aile kurmak ve biriyle beraber, tek bir kişiyle beraber olmak konusunda soğukluğum varmış gibi hissediyorum. Ama bilinçaltıma da doğurmak istiyorum. Durumları var arkadaşlar. Biraz karmaşık geldi. Evet. Devam edelim. Size verilen tavsiye bir değnek ası geldi. Bir adım atmak. Şöyle alalım. Değnek ası bir başlangıçtan bahsediyor. Enerjinizi toplayın. Enerjinizi toplamak için bir adım atın diyor arkadaşlar. Belki enerjini toplaman gereken, yeni bir şeylere başlaman gereken bir zaman var. Biraz böyle sanki sıyrılma isteği e, oluşacak sizde ve bu manada sizi aşağı çeken insanlardan uzak durmanız gerekebilir. Ya da e, bu partnerse, bu şeytan enerjisinde partneriniz varsa belki burada kendi enerjinizi yükseltmek adına sizi aşağı çeken insanlardan uzak durmalısınız. Partneriniz bile olsa belki uzaklaşmanız gerekebilir. Bu size bir tavsiye arkadaşlar. Dış etkilerde bir kupa kralı var. Hmm. Bir kupa kralı var. Hmm. Arkadaşlar bu kişinin haricinde, yani eğer bir partner varsa, ex partner, evet ben onu tan tanıyorum dediğiniz bir insansa, bu kişinin haricinde bir kupa kralı var. Su gruplarından. Yengeç, akrep, balık burcu bir insan sizinle bir başlangıç yapmak istiyor ama zorlu görüyor bunu. Tamamlanabileceğiniz bir enerji, biraz toplu bir kişi olabilir. Ya da siz böyle özgür enerjilerdeyken, şeytan enerjilerindeyken, yani biriyle beraber olmak istemiyorum, işte aşık olmak istemiyorum dediğiniz bir durumdaysanız, olacaksanız en azından, bir dış etki var kupa kralı, size karşı duyguları yoğunlaşacak olan bir kişi gelebilir diyor burada arkadaşlar. Sizin burada dengenizi kaybetmekten korkacak olabilirsiniz. Böyle bir yol ayrımına gelmek, belki bir denge oturtacaksınız ay içerisinde ama bu dengenizin bozulmasından korkacak olabilirsiniz. Dediğim gibi birinden hoşlanmak, birinden kopmak, ayrılmak ya da birinden hoşlanmak. Yani bir dengeyi kuracaksınız ay içerisinde fakat bu dengenin bozulmasından korkacak olabilirsiniz. Bu ya aşık olup birine doğru gitmek ya da bir şeyin bozulması ya da yeni bir şeyin başlaması anlamında. Belki bir şey oturtacaksınız, bir denge. Bozulmasını istemeyeceksiniz. Bu sizin korkunuz olacak gibi duruyor arkadaşlar.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Size birilerinin gelebileceği gözüküyor. Ben biraz kupa enerjisi aldım. Su gruplarından bir insan size gelebileceği gözüküyor ama e, bu kişi biraz masada bekleyecek, kalacak gibi hissettim arkadaşlar. Kararsız kalabilirsiniz şimdi. Ee, eğer bu serbest enerjilerde ben olurum, evet kesin öyledir e, diyorsanız size bir adım var burada, bir kupa kralı adım atıyor ama eli boş dönebilir ya da kararsız kalabilirsiniz. Dengesiz davranabilirsiniz bu insana karşı. Emin değilim diyebilirsiniz gibi duruyor. Ve bir çatışma yaşanabilir, bir zıtlaşma yaşanabilir diyor arkadaşlar. Ya da partneriniz varsa ben partnerimi artık tanıyamıyorum. Bir duygu, duygusal bir adım atıyorum ama her zaman geri tepiyor dediğiniz bir durum varsa duygusallık açısından ya da bir teklif her neyse bu konuda bir kararsızlık yaşayacak olabilir gelecek olan insan gibi duruyor. Eğer kişi evliyse ve üçüncü kişi enerjisi varsa zaten yine bir kararsızlık e, kartı geliyor gibi duruyor. Yani taraflardan biri başka teranede gibi duruyor arkadaşlar. Yani biraz daha böyle serbestim, beni rahat bırak modunda olacakmış gibi duruyor. Burada kendinizi kullandırma, kullandırmamanız ya da taraflardan birinin kendisini kullandırmaması ve sömür, sömürmemesi gerekiyor. Kendini sömürtmemesi gerekiyor en azından gibi duruyor. Evet. Böyle gözüküyor arkadaşlarım genel manada. Umuyorum güzel bir ay geçirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.